Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, toplandık hep beraber. Bütün kızlar toplandık. Yok, bütün erkekler toplandık. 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 Ne yapacağız? Tabii ki her zaman olduğu gibi salı gününün video konusu da yeni güncellemeden sonra alınan, şunları ben şeyden aldım. Ee, satıyorlardı, marketten aldım. Bunu da buradan, bunu marketten aldım. Bunu marketten alıyorum, onu da şeyden aldım işte. Trading Plaza'dan aldık arkadaşlar. Bir on tane de böyle açalım arkadaşlar, alalım. Hop. on tane de buna para bayıldık. Evet. Şimdi arkadaşlar yumurta açıyoruz, yumurta, yumurta. Yumurta, bol şans, bol şans arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone like, abone like. Evet arkadaşlar, şimdi ee, birer birer açacağız. İlk, İlk başta üç tane açacağım arkadaşlar. Hop, bir, iki, üç. İlk başta üç tane açacağım. Evet. Hadi oğlum. Oğlum. Çıkıver canıma, güldür yüzümü. Rainbow çıktı bunun da ya. Arkadaşlar ben anlamıyorum ya. Ya niye niye bana hiç çıkmıyor ya? Neden çıkmıyor? Neden? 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 Şans verin lo. Şans verin. Şans verin lo. Şans verin arkadaşlar. Şans verin. Evet arkadaşlar, bir üç tane daha açalım mı? Bir üç tane daha açalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane var arkadaşlar. Bir üç tane daha patlatalım. Hop hop. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Lan. Ne şanssızım arkadaşlar ya. Ne şanssızım ya. Ne şanssızım arkadaşlar ya. Al lan, sekiz tane birden açıyorum. sekiz tane birden. sekiz tane. Çık birinden. Püh. Bu kadar şanssızlık olmaz ama ya. Şans yok ya. Şans yok ya. Şans yok ya. Arkadaşlar şans yok ya. Ben anlamadım ya. Herkesi topladık buraya ama. Bir tane açalım. Hop. Hadi bakayım. Püh! Yine çıkmadı ya. Yine çıkmadı arkadaşlar. Bir tane daha atıyoruz. Hop. At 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 at. At lan, çık lan. Bak hele ya, bak hele ya, bak hele ya. Oğlum çıldıracağım ya. Şaka mısın? Şaka mısın oyun?
Aha! Büyüdü sonuncu da. Titan çıkarmış be. üç dragon. Sonunda patlattık be. Sonunda be. Sonunda arkadaşlar, sonuncu da patlattık. Ay neredesin lo? Hı. Huge bilmem ne. Hangisi bu? Hangisi bu? Hangisi bu? Hangisi bu? Şuradan Exclusive Shop'tan girelim. Oo, sıfır nokta yedi şanslı olan çıkmış arkadaşlar. Bir on tane daha ben alırım ya. Bunun üzerine bir on tane daha alırım arkadaşlar yani. on tane daha alırım. Bunun üzerine bir on tane daha alırım bakalım. Gaza geldim. Gaza geldim. Gaza geldim, bir üç tane daha. Ah be, yemedi ya, yemedi ya. Lan oğlum yemedi lan, yemedi lan. Hadi. Geliyor. üç tane daha. Hadi. Geliyor. Ondan geriye sayın. Ondan geriye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi lan. Hadi lan. Biriniz büyüyün lan. Ya yapmayın bunu ya. Ya yapmayın bunu ya. Ya yapmayın bunu ya. Yemedi be, yemedi be. Bir, bir, bir. Bir, bir açalım. <laughs> Bir, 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 bir. Evet, tek tek. Hop. Hop. Büyü lan. Büyü lan. Püh, senin büyümene. <laughs> Hadi oğlum, bir tane daha. Bir tane daha geliyor. Şöyle yapacağım bir dakika. Heh. No pet. Gelir mi? Bir huge daha. Hop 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 hop. Püh. Ya ne kadar şanssız arkadaşlar ya. Bir tane çıkartabildik ya. Lan titan, titan gelse.
Titan gelse yıkılır buralar. Titan gelse. Efendim. Efendim. Evet arkadaşlar. Eksi <laughs> lan oğlum eksi istiyor ya. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha atalım. Hop. Bir tane daha attık. Hadi. Büyü lan. Ah be, ah be, ah ah ay. Sonuncu arkadaşlar, son yumurta. Son yumurta. Son yumurta. Geliyor. Son yumurta geliyor. beş dört üç iki bir. Hiçbir şeye basmıyorum. Ah be aga be ya. Ah be, ah be ya. Ah be yar yar. Yine gitti yumurtalar. Ah be yar yar. Ne çıkarttık şimdi? Bakalım neler çıkmış arkadaşlar. Neler çıkmış bakalım. Bakalım şuradan şimdi. Döneceğim size. Video bitiyor. Video bitiyor, bitiyor, bitiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hop hop hop. Bir tane zaten yapıştırdık bunu. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. O bir tane rainbow çıkmış. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane yumurta açmışız arkadaşlar. Şunları yapıştırak. Hop hop hop. Sen değil la. Elf sen ne geziyorsun orada? <laughs> Gel çık dışarı. Heh. Bunlar. Bunlar, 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 bunlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir koleksiyon gibi oldu. Bunları huge makinesinde şey yapsak birleştirebiliyor muyuz acaba? Make a huge yapabiliyor muyuz acaba? Dur, hepsi yetiyor mu? kırk bir, kırk beş. kırk beşte kaldık. kırk beşte kaldık. <laughs> kırk beşte kaldık. Evet, kırk beşte kaldık. Yapmıyorum ya. Yapmıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.